Ya benim başta İlayda'nın şu koşuşundan sonra yemin ederim böyle baktım oyuna. Dedim ki
Peki sonra nasıl koştun?
Çok iyiydi.
İkinci koşuşunda ne dedim sana? Dedim ki birinciden 3 kat daha hızlıydın dedim.
Evet.
En son sen aldırdın zaten sayıyı bana iki kere.
Sonuncusu.
Ben de kendim de
Burada var ya bir şey değil mi?
Hayır, o
İş tamamen koşuşu.
Evet.
Evet.
Biraz daha cesaretli olup.
İş nerede biliyor musun? İş nerede biliyor musun? Şuradan sola bir adım atıp koşan kazanır.
İyice Zihinde canlandırıp şeyi.
Tabii.
Hadi gençler, yapacak bir şey yok.
Ben kötü müydüm ya?
Sen kötü değildin. Çok iyi de değildin. Çok iyi anlaşamadın. Bazen iyi ifade ettin, bazen kilitlendin ya. Neyse artık yapacak bir şey yok. Dokunulmazlık var önümüzde. Ona kilitleneceğiz hep yani. Yapacak bir şey yok.
Anlatıcı, bizde burası sorundu.
Hı hı.
Anladınız mı?
Ha evet doğru.
Neresi sorundu?
Onlarda anlatıcılar problemliydi, bizde de burası yani ben.
Abi başta hiç.
Gayet bugün herkes
İlayda böyle böyle çalışkan bir koş sona doğru. Böyle kaldım bak.
Ben ilk başta diyorum ki sol, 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 sol. İlayda sol, sol, İlayda sol.
Hayır İlayda şeyi de anlamadı o sıra. İlayda oradan Melis'i yönlendiriyor. Diyor ki dönerken Melis sağ diyor, Melis sola gidiyor. Not böyle yapıyor, sağ sağ diyor. O sıra anlamadı ki o onun sağına göre değil.
Ben
Bu da gariban sağ sağ gidiyor, sol sol yapıyor.
Bir şey itiraf, ben hep solumu sağımı karıştırmıştım. Bunun için dövme yaptırmıştım. Oo. Ben yine <laughs> tabii ki de şaka.
2-3 sayı en az iletişim hatasından gitti zaten.
Aynen. Yani
nasıl kazanacaksın?
Diyor ki beni niye oynatmadınız diyor Dora. Sen anlatma bu sefer dedim.
O gayet anlatıyor yani, yetenekli o konuda.
<laughs> Bir de burada sesinin yüksek olması da önemli. Melis'i de şuraya park ettirdim.
Dokunulmazlık
Bir de dokunulmazlık oyununu kaybedersek.
4 kişi oldukları için zaten bizi adam dışarıda bırakıyorlar. Seçecekler, seçseler burada. Herkes seçseler zaten üstünüz onlar.
Evet.
3 tur dışarı bıraktılar beni anlatmayayım.
Aynen.
Zaten sayımız eşit olsa zaten bütün takım karşı oynasak onlara karşı galip geliriz.
Evet,
Bir oyun oynamadım ya.
Şura bu oyunda iş yapardı
evet, bayağı.
Ya sen varsın diye seçim yapmadım. Sen iyisin çünkü. İyiydin zaten. Yaptığı işlerde de iyiydin yani.
Bir market oyununun daha sonuna geldik ve 7-3'lük skorla kazanan Ünlüler Takımı oldu. Tebrik ediyoruz. Sergen, bu hafta da önemli bir market ödülü kazandığınızı düşünüyorum. Neler söyleyeceksin?
Yani çok çok uzun bir zamanın ardından ilk defa iki kez üst üste market oyununu aldık. Yani nazar değmesin diyelim ilk önce. Umarım bu başarılarımızın <laughs> devamı gelir. Oyunda aslında ilk iki sayıyı biri benim hatamdan, diğeri işte anlaşmazlıkta yaşanan bir stratejik hatadan dolayı verdik. Ama sonra çözümleyince güzel de bir iletişim kurduktan sonra rahat bir şekilde aldığımızı düşünüyorum.
Teşekkür ederim. Aleyna Çalışkan, hızlısın, risk almayı seviyorsun ama benim gördüğüm bir şey var. Biraz heyecan yapıyorsun ve heyecan yaptığın zaman da hatan kaçınılmaz oluyor.
Bugün böyle sıkıntılı bir iki oyun yaşadın. Sen neler söyleyeceksin? Önemli bir oyunu kaybettiniz takım olarak.
Ya anlatırken sorun yaşadığımı düşünüyorum ama toplarken bence bir sorun yaşamadım. Hızlı olduğumu düşünüyorum.
Evet, hızlıydın
Bir de zaten anlatamadığım için yani ben biliyorum, farkındayım hatamın. İşte Poyraz da üstüne hani böyle ipi vurunca ben üzüldüm. İndiğimde aşağı özür diledim. Hani özür dilerim hepinizden dedim. Orada Dora da bana işte ne gülüyorsun ya hani gibi söyleyince çok düşürdü beni. Kaybettik evet, ben motivasyon olarak biraz düştüm. Bu benim yüzümden değil ama iletişim olarak biraz kopukluk yaşadık. Kaybettik, bu oyunu kaybettik ama inşallah önümüzdeki oyunları alacağız. Şimdilik böyle söylüyorum.
Takım oyunu zaten ama ben heyecan bazlı değerlendiriyorum bunu.
Evet, biraz anlatırken
Yoksa performans bazlı değerlendirmiyorum. Yani sen de heyecanlı birazcık daha tutarsan, kontrol edersen aslında çok başarılısın bu konuda.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Dora.
Sayıyı kaybettikten sonra aşağıya gayet gülerek, dalga geçerek indi.
Dalga geçerek inmedim ya.
Ben
Niye dalga geçeyim? Zaten üzülmüşüm.
Ben şu an pek üzüldüğün gözükmüyor.
Allah Allah. Neden dalga geçeyim ki?
Konuşuyorum.
Özür dilerim dedim. Hani olmadı, yapamadım. Özür dilerim, anlatamadım dedim.
Abi hiçbir şey anlamadım.
Neye gülüyorsun abi yani? Ne yaptın ya?
Özür dilerim Allah Allah.
Gülme o zaman abi. Oyun oynuyoruz, market oyunu bu ya. Komik bir şey yok ortada ya.
Ne yapayım, ağlayayım mı?
Yok ağlama ya, gülelim ya.
tamam, özür Dilerim, tamam özür dilerim yani, ne yapabilirim? Dalga neden geçeyim ki?
Tamam, sana bir oyun gibi geldiyse gelebilir tabii ki de. Ben burada...
Kahkaha mı attım arkadaşlar? Tamam güldüm ama o an tebessüm ettim. Çünkü Poyraz çok sinirlendi. Tam Poyraz çok sinirlendi. İlk defa onu öyle sinirli gördüm. Yumuşatmak için ya özür dilerim hani tamam kaybettik ama hatamdı.
Başta gülerek geldin.
Ha, kahkaha attım evet ben ha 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 kaybettik dedim.
Hayır bu kadar yapmadın.
Sonuçta ya.
Dalga geçerek kelimesi ne demek ya? Neden dalga geçeyim?
Ya olmadı ya. Sanki burada çocuk oyunu oynuyoruz. Bir sayı kaybettik. Tabii 5 gündür karınları aç olduğu için belki böyle gülmesi normaldir. Ben 4 gündür ya sadece kokonatla besleniyorum. Ya bir konuşuyorum ama ya. Ondan sonra gözleri kapalı direktifleri alırken de sadece kendisine şunu söyledim. Yere düştüğün anda kimse sana bir şey aramanı söylemiyor. Orada alacağın item yok. Niye yerde bir şey arıyorsun dedim. Çok biliyorsan kendin yap diye bana çıkıştı. Yani dediğim hiçbir şey yok. Sadece gülerken niye gülüyorsun? Çocuk oyunu mu dedim. Yerde de dedim ki niye orada bir şey arıyorsun? Kimse sana buna dedi ki orada bana ara dediler dedi. Hayır kimse ona orada ara dememişti. Çok biliyorsan da kendin çık dedi.
Orada çuval var demedi, yerde çuval arıyorsun. Senin daha çuvala gittiğinde 5 metre var.
Önünde dedi Dora. Çok biliyorsan kendin çık yap.
Aleyna gerek yok bu laflara.
Bak laflara bak.
tamam ama yani.
Gerek yok,
Ben ne dedim şimdi ya?
Terslemesine de gerek yok yani.
Ne dedim şimdi?
Tamam.
Hayır daha yapıcı bir şekilde yapıyor. Yanlış anlamayın birbirinizi şu an.
Ne dedim şimdi
Oyun ortasındayız. Yanlış hatayı söylüyor.
dedim?
Zaten karşı takımın beni bu oyunda seçme sebebi de gayet belli. Diyeceğine fazla bir şey yok. Yani doğru ben hep bir şey dedi. Ben düştüm falan. Ya burada oyun kaybettiğimiz zaman, sayı kaybettiğimiz zaman biri gülerse ben ona niye gülüyorsun derim. Kimse kusura da bakmasın yani.
Aleyna.
Yani o da sayı kaybettiği zaman o anda zaten sayı kaybetmişim ve Poyraz çok sinirlenmiş, üzülmüşüm, gelmişim, oturdum, düştüm. Yani o an bir 5 saniye bir şey söyleme. Kendisi de sayı kaybettiği zaman biz şöyle yapmalıydın, böyle yapmalıydın dediğimizde yükselebiliyorsun. Yani bunu normal performans oyunlarında da yaptın. Ben de o an sayı kaybetmişim, zaten üzgünüm. Gelip bana hala şunu şöyle yapacaktın, şunu niye aramıyordun deyince yani ben de sinirlendim, kendin yapsaydın o zaman dedim.
Ben sana o üslupta konuşmadım. Yerde o anda bir şey yok. Niye yerde bir şey arıyorsun dedim. Ben sana ne kızdım ne bir şey yaptım. Orada sadece orada yanımızda olan arkadaşlar varsa, şahit de varsa söylesin. Ben hiç sert bir şekilde söylemedim. Sen direkt bana çıkıştın. Çok biliyorsan kendin yapsaydın dedim. Gülen de sensin, bana çıkışan da sensin. Şu anda olayda hiçbir işimiz yokken Murat Bey sorduktan sonra işe doğruyu katan da sensin. Ben bir şey demiyorum ki sana.
Teşekkür ederim. Aleyna Kalaycıoğlu söz istedi. Bir şey eklemek istiyor.
Ya şimdi böyle bu tarz oyunlarda ekstra hani hepimiz yapmak istiyoruz ya, o yapılamayan o olayı görünce sinirleniyoruz. O yüzden bence anlık çıktığını düşünüyorum Dora'nın tepkisinin. Hani çok
Hangi tepkimi? Bak yine tepkiliyiz. Hangi tepkimi?
hani gülme dedin ya. Yani olabiliyor.
Evet.
Hani o an hepimiz sinirlendik oyunu kaybettiğimiz için.
Çok mu komik dedim, oyun kaybettik diyorum.
Evet, ben de yani Aleyna'ya bir çıkışım yoktu benim de aynı şekilde.
Olabiliyor yani. Sıkıntı yok. Evet, kimsenin kimseye çıkışı yoktu aslında.
Evet, bir çıkış.
Sadece oyun kaybetti Aleyna doğal olarak üzüldü yani. Bence bu olayı tatlıya bağlayalım.
Ya bak üzülme tepkisi ya falan değildir bu yani. Bu üzülme tepkisi değil.
Öyle yapmadım Dora.
Biz de anlık kaybettik ya, onun siniriyle bir tık böyle şey yaptık, üzüldük.
Öyle yaptın. Ya bilmiyorum, o zaman tepkiler yanlış. Yani duygularla verilen tepkiler demek ki tutmuyor. Tutmazsa da ben de tepkimi dile getiririm.
Evet, çok mutlu oldum ben kaybettiğimiz için.
Yo, epey bir oyun gibi geldi sana orası.
Dalga geçerek ne demek ya? Neden o sayıyı kaybettiğimiz için dalga geçeyim?
Sana bu epey bir oyun gibi geldi yani. Hani yarışmıyoruz burada sanki. Kaybettiğimiz sayı da çok önemli değilmiş gibi geldi.
Teşekkür ederim. Market ödülleri gerçekten bir takım için çok önemli bir ödül. Kaybettiğiniz için özellikle 2 hafta üst üste haliyle sizin için daha hassas bir duruma geldi bu iş. Tepkinizi anlayabiliyorum ancak kötü niyet aramıyorum burada. Bir takım oyunuydu bu. Takım olarak kaybettiniz ve takım olarak da kazandınız arkadaşlar. Önümüzde çok önemli bir dokunulmazlık oyunu var. Dokunulmazlık oyununda görüşmek üzere. Buyurun gidebilirsiniz. Sağ olun.